Ve geçiyorum Avrupa Birliği'ne. Arkadaşlar, Avrupa Birliği gerçekten şu kurum ve kuruluşlar arasında en önemlilerinden biri. Bizim ülkemizde de çok önem görüyor. Çünkü biz Avrupa Birliği'ne hala girmeye çalışıyoruz. Ülkemizdeki birçok sistemi Avrupa Birliği'ne alsınlar diye ayak uydurmaya bile çalıştık. Ama almıyorlar. Halen de biz zorlamaya devam ediyoruz. Şimdi Avrupa Birliği'nin bundan önceki isimlerini ben sizlere okuyayım. Bu da çıkabilir. Bundan önce Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu, Avrupa Toplulukları gibi isimleri oldu ve en son 93 yılında kurularak Avrupa Birliği ismini aldı. Genel merkezi gene Brüksel'de, Belçika'da 27 adet üye ülkesi bulunmakta. Avrupa Birliği kendi içinde nelere ayrılıyor bakalım. Avrupa Konseyi, Avrupa Parlamentosu, Adalet Divanı, Avrupa Sayıştayı, Avrupa Yatırım Bankası, Bakanlar Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Komite, Ajanslar, Avrupa Merkez Bankası, Avrupa Komisyonu ve Bölgeler Komitesi gibi birçok kola ayrılıyor. Avrupa Birliği niçin kurulmuş, amaçları ne sorusuna hemen cevap arayalım. Bakın amaçlarını şu şekilde anlatıyorlar. Üye devletlerin ve vatandaşlarının ulusal, kültürel, dil ve din çeşitliliğini bir potada eritmek değil, bu çeşitliliğin getirdiği dinamizmi güce dönüştürebilmek olarak ifade etmekte Avrupa Birliği üyeleri. Arkadaşlar, Avrupa Birliği'ne kimlerin üye olduğu gerçekten çok önemli. Hem NATO hem bu bilmelisiniz. Hatta bakın geçen ben bir soru sormuştum ÖSYM tarzında diye sizlere. Hangisi Avrupa Birliği'ne üye ama NATO'ya üye değildir gibisinden. Ve inanın %20, %23 falan bir başarı göstermiştiniz. Avrupa Birliği'nden bundan önce hangisi Avrupa Birliği'ne üye değildir diye soru çıktı. Gene çıkabilir mi? Çıkabilir. O yüzden bunları öğreneceğiz. Hemen bir anda mı öğreneceğiz? Hayır. Tekrar ede ede bunlar yavaş yavaş yerine oturacak. Hemen sayalım. Almanya, Avusturya, Belçika, Bulgaristan, Çekya, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Hırvatistan, Hollanda, İrlanda, İspanya, İsveç, İtalya, Kıbrıs, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Macaristan, Malta, Polonya, Portekiz, Romanya, Slovakya, Slovenya, Yunanistan. Bakın Kıbrıs'ı bile almışlar ama bizi almamışlar. Şimdi burada bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. İngiltere vardı ama İngiltere ne yaptı? Brexit sözleşmesiyle Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Bu da sınavda çıkabilir güncel bir gelişme.